Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülkemizde artan vaka sayılarıyla beraber şehirlerde de yeni yasaklar gelmeye devam ediyor. Biz de sizlere bu videomuzda hangi şehirlerde hangi yeni yasaklar geldi bunu aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hangi şehirlerde hangi yasaklar alındı? Kastamonu'yla başlayalım. Vakaların en çok arttığı 5 ilden Kastamonu'da yeni tedbirler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir haftada vaka sayısında en çok artan 5 il arasında açıkladığı Kastamonu'da koronavirüs ile ilgili yeni tedbirler alındı. Kentte taziye ziyaretleri yasaklanırken Vali Avni Çakır kızardık diye yaptığı açıklamada önümüzdeki haftalarda daha katı kısıtlamaların gelmesi kaçınılmaz dedi. Ve illerin Kastamonu, Çankırı, Yalova, İstanbul ve Erzincan en çok azalan illerin ise Sinop, Gümüşhane, Mersin, Kırıkkale ve Burdur olduğunu açıkladı. En çok artan iller ise illerin Kastamonu, Çankırı, Yalova, İstanbul ve Erzincan olduğu belirtildi. Sinop'ta da yeni yasaklar geliyor. Sadece Sinop'ta değil, birçok tabii ki yerde. Muş Valiliği tarafından yapılan açıklamada İl genelinde güvenlik tedbirleri kapsamında toplantı ve gösteri yürüyüşleri 15 gün süreyle yasaklandığı belirtildi. Trabzon'da okullarda koronavirüs paniği, 45 öğretmende pozitif vaka çıktı. Türkiye'de vaka sayısında artış yaşanıyor ve bu illerin arasında ise Sinop var. Sinop'ta vaka artışının önüne geçebilmek için Durağan ilçesinde fiziksel mesafenin korunmasının engellendiği gerekçesiyle banklar geçici olarak kaldırıldı. Türkiye'de vaka artışı sırasında ikinci sırada olan ve çok yüksek risk grubunda yer alan Sinop'ta vaka artışının önüne geçebilmek için ilave tedbirler alınıyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.